İstediğim üç yüz yirmi E doksan'ı aldım. yetmiş dört bin kilometrede E doksan üç yüz yirmi dizel beş yüz bin liraya aldık arkadaşlar. B M W'lerde nadir bulunan, kesinlikle Mercedes bunun verdiği hazzı hiçbir zaman veremiyor. Kendim ya kendim elli bin kilometre kullandığım bir araba olarak söylüyorum. Dediğim gibi nokta hata yok. B M W dediğin zaman orada bir duracaksın. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok mutluyum. Çünkü C V satma videosunda dediğim gibi e, C V satamadım ama istediğim üç yüz yirmi E doksan'ı aldım. yetmiş dört bin kilometrede E doksan üç yüz yirmi dizel beş yüz bin liraya aldık arkadaşlar. Sa-, al, almak isteyenler falan olursa e, bana ulaşabilir. Arabada nokta hata yok. Sadece şu arka tarafında bir e, ufak bir sürtme var. Yoksa geriye kalan hiçbir yerde değişen boya, o bu şu hiçbir şey yok. Araba tertemiz. Araba çiçek gibi yani. Ee, şimdi tan-, tanıtayım ufaktan bir. Arabanın arkadaşlar led farları var. Ee, sarı yanıyor ama e, uzunlarımız led. Arkadaşlar Civic de hala satılıkta. Kanalımda onun da videosunu bulabilirsiniz. Eğer almak isterseniz bana e, sahibinden nokta com'dan ya da direkt buradan ulaşabilirsiniz. E, şimdi bu aracı aldık. Yalnız arkadaşlar dediğim gibi <clears throat> yani üç yüz yirmi dizelle yapmak istediğim şeyler işte yanlama, gazlama falan filan, bu arabayla onları pek fazla yapamayacağım. Çünkü bu arabayı alıp direkt satmak istiyorum. Bu kilometredeki bir arabaya kıyamam. Hiçbir yerinde hata boya da yok yani. Biliyorsunuz ki yanlarken manlarken bir sıkıntı olur. Hiç de o riski almayayım yani. Ee, arabaya kıyamadığımdan öyle söyleyeyim. Araba e, hiçbir yerinde boya boya yok arkadaşlar. Arabamız e, en fullü. Sadece arabamızda deri koltuk yok. E, ekstra olarak M Sport değil ama arabamız full. Sunroof var. B M W'lerde nadir bulunan arkadaşlar arabamızda sunroof da var. Ee, dediğimiz gibi arabamız M Sport değil ama full donanımda bir araba. Bir de deri koltuğu yok. Ama B M W'lerde biliyorsunuz ki nadir olan sunrooflardan güzel bir tanesi var bunda. Arkadaşlar bakın, araba yetmiş altı bin kilometre, yani aşırı derecede pis bir arabaydı. Genelde bu araba çalıştırılmış, yağ bakımı zamanı geldiğinde değiştirilmiş, binilmemiş bir araba. Ee, bu araba o kadar pisti ki yani size anlatamayacağım. Araba bildiğiniz çöplük gibiydi. Onun temizleme videosunu çektim. Bunu şimdi bu hale getirmeden önce onu çektim. O videoyu da haftaya yükleyeceğim.
O yüzden arkadaşlar kanala abone olup zil butonunu aktif hale getirirseniz haftaya gelecek olan videoyu da görebilirsiniz. Arkadaşlar ön taraftan e, güzel bir böbreğimiz var. Bu böbrekleri sevmeyen yoktur. E, yeni nesillerde gittiler, ta aşağıya kadar uzattılar falan filan, oynadılar oynadılar. En güzelleri bu kasadaydı arkadaşlar. Yani e, benim en sevdiğim böbrek tasarımı bu araçta var. Aracın kaputu da oldukça geniş ve sağ tarafta ve sol tarafta çamurlukların şu şöyle e, çıkıklığı, böyle ön taraftan baktığınız zaman gözünüzü dolduran bir tasarıma sahip. Kaputtaki bu desenler oldukça güzel görünüyor. Şimdi gelin yan taraftan devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi yan taraftan devam ediyoruz. Yan tarafta B M W'lerde olmazsa olmaz jant. Yani bu arabada jant yok. iki yüz beş altmış beş on altı. Bu araba bir de ekstra olarak yazılım dediğim gibi muazzam derecede giden, yani anlatamayacağım. Böyle çıldırıyor ya yolda. Tutamıyorsunuz yani. Ama bu jantlar hiç yakışmamış. Buna şöyle bir E doksan iki M üç bir böyle jantı yakışır. Eğer satmaz da binersek onu da atacağım, söz. Ama arkadaşlar arabayı satacağız. Evet arkadaşlar, yan tarafta devam edecek olursak e, Civic'te şu bölgede olan parça burada buraya almış. Bence bunda daha güzel. Bakın eski bir araba olmasına göre, Civic'e göre eski bir araba olmasına göre daha mantıklı, daha güzel. Bu arabaların arkadaşlar sıkıntısı bu aynaları biraz küçük. Yani buraya ekstra olarak bir aparat alsanız çok iyi olur. Küçük küçük ya, küçük ya. Burada küçük yani. Ondan sonra arkada aşağı geriye doğru geliyoruz. Arabada hiçbir şey yok işte, anlatabileceğim işte boyası moyası falan filan. Arabada değişen hiçbir şey yok. Eksperi de soktuk. Hiçbir şey çıkmadı arabada. Kapıları mapıları çok yani şey, sıkıntısız bir araba yani. Sadece arkadaşlar şöyle az gel. Sadece burasında bir problem var. Nazarlı. Ben de burayı Ben de buraya arkadaşlar yaptırmayacağım. Çünkü e, buraya mesela boyayacağınız zaman işte kapıyı boyuyor, çamurluğu boyuyor falan filan. E, biliyorsunuz ki ülkemizde de aşırı derecede takıntılı olan insanlar olduğu için şimdi adam zannediyor ki buradan gelmişler arabayı vurmuşlar. Ama öyle bir şey olmadığı için görüyorsunuz sadece bir sürtmeden dolayı olduğu için tamir ettirmeden bu şekilde satacağım. E, şimdi ya araba böyle baktığınız gibi böyle ya yılan ya, yılan yani. Mermi pakette. Paket mermi değil ama yani jantları eksik ama yılan gibi bir araba. Şimdi gelin arka taraftan devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi arkadan devam ediyoruz. Arka tarafını arkadaşlar ben F ona çok benzetiyorum. F on B M W'ye e, yani aşırı derecede benzetiyorum. Hatta ilk çıktığında bununla F onu karıştıranlar bile çok oluyordu. Arkadan yani biliyorsunuz ki bizde önceden bir F on vardı. İthal çıktığı için satmıştık. Ee, o arabayı da yani o arabadan hıncımı alamadım dedim ama bundan da alamayacağım. İnşallah bunu satıp şöyle birazcık voruklu kırıklı, kilometresi biraz yüksek B M W alırsam onda her istediğimi yapacağım. Sabırla bekleyin arkadaşlar. Sadece kanala abone olun. <laughs> Arka taraftan anlatabileceğim arabamız üç yirmi dizel. Ee, ekstra olarak arkadaşlar şurada bir egzoz çıkışımız var. Ee, bu arabayı dediğim gibi yani Hiçbir yeriyle oynanmamış, tamamen fabrikadan çıktığı gibi bir otomobil olduğu için buna bir şeyler yapmayacağım. Ama eğer bunu satarsam, yani şimdi mesela Civic de duruyor, onu da sattıktan sonra eğer bir E doksan üç yirmi dizel tekrar alırsam ona e, buradan dört çıkışlı bir egzoz sistemi yaptırmayı düşünüyorum. Çünkü sesi de çok güzel bu arabaların. Şimdi gelin arkadaşlar içeriden devam edelim. Koltuklarını falan filan da tanıttıktan sonra videoyu bitirelim. Arkadaşlar dediğim gibi arabanın içi deri değil. Bakın burası kumaş. E, koltuklarımız da kumaş. Koltuklarda falan herhangi bir deforme yok. Bu arabanın arkadaşlar şuradaki tutma kollarında kronik arızası bunların tutma kollarında ama bu tarafta tutma kolu yok. Sağ taraftan anlatırken ona da değineceğim. Şimdi gelin arkadaşlar kilometreyi göstereyim. Gel abi. yetmiş altı bin kilometrede bakın. Ya nadide bir çiçek arkadaşlar. Şimdi arabayı stop edelim ve yan taraftan çekime devam edelim. Arkadaşlar aracımız bu arada otomatik. E, anahtarsız çalıştırma var. Start stop var. E, ondan sonra gördüğünüz gibi yetmiş altı bin kilometrede arabanın arkadaşlar direksiyonunda falan herhangi bir deforme hiç yok yani, öyle söyleyeyim. Arabanın hiçbir tuşunda, hiçbir yerinde deforme yok. Sadece kronik arıza olan kapı kollarında, şöyle göster abi. Sadece kapı kollarında bir deforme var. Başka hiçbir yerinde deforme yok. Gel abi bu tarafa doğru. Bakın. Vitesinde, el freninde falan hiçbir yerinde deforme yok. Arabanın bütün klimaları, osu busu her şeyi çalışıyor arkadaşlar. Burada bir klimamız var. Ee, analog klimamız var. Ee, C D çalarımız var. Teybimiz var. Yani değil mi bu? Bu araba e, hatasız bir araba olduğu için buna dokunmayacağım. Eğer bu arabaya binecek veya satmayacak olursam burayı kestirip arkadaşlar buraya kocaman bir ekran yaptırılıyor. O da çok güzel oluyor. Ee, arabamızda el freni var. B M W'de olmazsa olmaz. Yani el freni olmayanı ben sevmiyorum. Arkadaşlar araba ee, ya bir B M W olduğunu kesinlikle hissettiriyor. Yani bir Civic'ten mesela biliyorsunuz iki bin on sekiz model bir Civic'e göre, Civic'ten inen bir insan olarak bu arabaya bindiğim zaman kendimi tamamen böyle daha böyle premium, daha kaliteli e, bir arabada olduğumu hissediyorum. Daha çok daha daha hızlı arkadaşlar. Aşırı keyifli bir sürüşü var. E, arabamızda işte yakıt biraz az. E, olduğu zaman eğer satmazsak güzel bir gazlamalı bir test sürüş videosu da gelir. Arabada saklama alanı biraz az. Arabanın sıkıntılarından bir tanesi saklama alanı az. Bakın burada ufacık bir saklama alanı var. Burada ufak bir saklama alanı var. Ee, burada bir torpidomuz var. Buradaki torpido da küçük. Şuraya gelelim. Burası da arkadaşlar çok da büyük değil. Yani Civic buna göre çok çok daha iyi bir saklama alanına sahipti. Ama bu araba bir B M W. Yani her gittiğiniz ortamda dikkat çeken bir araba. Yani anlatılmaz yaşanır. Öyle söyleyeyim. Şimdi gelin arkadaşlar bir de arka koltuklarına bakalım. Diz mesafesini falan nasıl ona bir bakalım. Size onu da göstereyim. Ee, bu arada arkadaşlar koltuklarda hiçbir deforme de yok. Arabanın yani dediğim gibi hiçbir yerinde bir deforme falan, hiçbir böyle yırtık, sökük, o bu şu hiçbir şey yok. Burada bir sunroofumuz var. Ee, sunroofumuz bakın arkadaşlar hiç sıkıntısız.
Dediğim gibi nokta hata yok. Şimdi kapatalım arkadaşlar ve arka tarafa geçelim. Hadi gelin. Şimdi arkadaşlar arka taraftan devam ediyoruz. Arka tarafta şu kolların e, deformasyonu insanı çok rahatsız ediyor. Arka tarafta da gayet rahatım. Biraz işte benim boyum bir seksen altı biliyorsunuz. Başım birazcık sürtüyor. E, diz mesafem güzel. Ön taraf bana göre değil, bir seksen birine göre ayarlı. Dizlerim güzel. Yalnız sadece başım sürtüyor. E, yolda giderken de malum şu şekilde gideceğiniz için çok fazla bir sıkıntı yaratacağını düşünmüyorum. Arkadaşlar arabanın koltuklarını yıkattırmam gerekiyor. Ufak tefek lekeler var. Koltukları yıkattırdıktan sonra araba tamamen kusursuz. Türkiye'de ilk. T R'de bundan başka araba yok. Öyle söyleyeyim. Arka tarafta da pek anlatacak bir şey yok. Bunların hepsi çalışıyor. Hiçbir çalışmayan aksam yok arabada. Gelin şimdi dışarıdan devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi arabayı güzelce bir tanıttım. Bir alt tarafa bir hayırlı olsun, bir maşallah yazmanızı bekliyorum. Şimdi arkadaşlar e, bu araba yani e, anlatılmaz yaşanır bir araba. Öyle söyleyeyim. Gidişi, duruşu, yol tutuşu, yanlaması, osu busu. Kesinlikle Mercedes bunun yanından bile geçemez. Bakın öyle söylüyorum. Şimdi bakın benim kendi Mercedes aracımız da vardı biliyorsunuz, E iki yüz elli C G. Onun da kanalımda videosu var. Ee, bir ton yorumlar geliyor işte öyle böyle attığım kesitlerden dolayı. Arkadaşlar bakın bu araba kesinlikle Mercedes bunun verdiği hazzı hiçbir zaman veremiyor. Kendim ya kendim elli bin kilometre kullandığım bir araba olarak söylüyorum. İkinci olarak bir tane arkadaş vardı arkadaşlar. E doksana binmiş işte. Yok işte B M W arka tarafını öyle böyle sallıyor. İşte Focus daha iyi oldu diyor falanmış filanmış. Birinci olarak arkadaşlar biliyorsunuz ki Civic e, bence Focus'tan daha iyi tutuyor. Bundan önce de Civic kullanan bir adamım. otuz bin kilometre Civic kullandım. Şöyle söyleyeyim. Onlardan aldığınız haz, keyif, ya bu onların beş altı misli daha fazlası. Arkadaşlar şimdi ülkemizde genel olarak biliyorsunuz ki milletin kullandığı arabalar genel olarak maksimum yüz yirmi beş yüz otuz beygir. Bu araba iki yüz iki yüz yirmi beygir bandında bir araba. Bu arabaya binmeyip de işte bu araba böyleymiş, bu araba şöyleymiş, bu araba öyle bir şey yok arkadaşlar. B M W dediğin zaman orada bir duracaksın. Bu araba B M W en böyle e, güzel kasalarından da bir tanesi. Bakın bu arabayı ben gene aldım, aldım ama satacağım, dediğim gibi kilometresi falan çok düşük. Ee, bu arabayla istediğim şeyleri yapamayacağımı biliyorum ama bu arabayı laf ettirmem yani. Kusursuz bir araba, mükemmel bir araba. Eğer bu aracı bizden satın almak isteyenler olursa bana Instagram'dan ya da işte buradan ulaşabilirler. Telefon numaramı isteyenlere gönderebilirim.
Aracımızı da isteyene satabiliriz arkadaşlar. Ee, inşallah siz de arabayı beğenmişsinizdir. Böyle alım satım videolarını beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizce bu beş yüz bin liraya mantıklı bir araba mı? Onu söyleyeyim bir. beş yüz bin lira verdik yani arkadaşlar. Ee, bir an önce satsak bizim için iyi olur. Çünkü başka araba hasatları da yapacağım. Ee, Civic'i de satamadım. O da elimde duruyor. O yüzden Civic'e de talip olan olursa, yani arkadaşlar isteyen çok oluyor Civic'i de. Adam mesela işte fiyatını beğenmiyor. İşte üç yüz yetmiş üç yüz altmış beş bin liraya bırak falan filan oluyor. O yüzden en son aracı Civic'i üç yüz altmış sekiz bin liraya bırakıyorum. Almak isteyen varsa ilan numarası da Civic videosunda var. Ee, ona da bakabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bir hayırlı olsunuzu aşağıya bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.